Videomuz başlamadan önce sizlerden çok teşekkür etmek istiyorum. Bu kısa zamanda bin beş yüz abone olduğumuz için çok mutluyum. Ve daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız lütfen yoruma yazın ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Yeah. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun ben çeker.
Poz ver poz, resim çekecekler.
Olsun. Kader sağ olsun ben giderim. Yeah. Ya. Ateşe düştüm ya. Evlerden uzak. Düştüm. Çok iyi yapıyorsun bebeğim. Ya, devam. Düştüm de. Çek kamerayı, çek up, çek çek. Kader değil, düşman gibi, affedilmez günah gibi. Seni sevmek kolay değil, boğdum gözyaşlarım ya. Selam Murat abi, size şarkı söyleyeceğim. Zor gitti zor, bensiz gittin neremini zor gitti zor. Zor gitti zor, lanet olsun bize bitmedi hayat zor.
Sen zor gittin buralardan.
Sensiz zor gitti zor.
Sensiz zor olsa da buralarda kalmak istedim.
Evet, lanet olsun, iki rapçi her şey çalışıyorlar burada.
Benim adım Cem. Hangi Cem? Sivil Cem. <laughs> Ay çok iyi.
Selam Acun abi, ben beatbox yapacağım. bir, iki, üç, Tezgah lan bu.
Bizi çek çek.
Memesiz memo. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, bir, pa, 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 pa,
Peki bu koyunları çağırsan gelirler mi?
Benimkileri yaz hemen gelirler. Ama bunlar gelmiyorlar. Bunlar benimkiler değil.
elli senedir bu işi yapıyorsun.
Bunlar benimkiler değil.
Ama elli senedir yapıyorsun diyorsun.
Bunlar benimkiler değil diyorum.
E dene bakayım.
Dratata ya ya da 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 ya
Koyunlar gelmiyor.
Beni tanımıyorlar.
Pardon dostum, elini ver. Eh, lanet olsun.
Sen uçmayı bilmiyorsun. Bir daha da uçtuğunu söyleme.
Ya.
Anasını amına koyan sıkı, yengeni teyzene kan sıkı, görülerimde rüyanda kan sıkı, daş çağımı gözüne aç kan sıkı, seni yerden yere yere sıkı, Cem hangi Cem sivi Cem sıkı, öperim seni sıkı sıkı.
Kaç kere kırık hayalleri peşine düştü ben.
Saçımı okşa.
Kaç kere krem ile inip yavaşa gittim ben.
Boğazımı elle.
Korkma çok sürmez. Aşk bu öldürmez.
Öpsene beni.
Ah.
U, U, A, A, B, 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 U, A, A, B, B.
E aí, D J Gui da Z O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?